Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kameranın karşısına çıktım artık, o cesareti alabildim. İnşallah da fazla heyecan yapmam. O zaman videomuza başlayalım. Bugün eşimin doğum günü, ona ufak bir sürpriz yapmak istiyorum. Pasta alacağım ve benden kendisi baklavalık yufkadan böyle kol böreği istiyordu hep. Ama ben bir türlü yapmaya fırsat bulamamıştım. O yüzden onun için de baklavalık yufka almaya gideceğiz. Hediye de birlikte bakarız. O zaman marketlerde görüşürüz. Hava çok güzelmiş gerçekten. Keşke ceket giymeseymişim. O yüzden otobüsle gitmiyorum. Yürüyerek gidiyorum. Zaten yakın bize. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Hemen aldıklarımı göstereceğim size. Pek bir şey almadım zaten, biliyorsunuz doğum günü hediyesini aldım. Onu göstereceğim. Bir de bugün için böyle baklavalık ve böreklik yufka aldım. Bununla inşallah böyle kol böreği tarzında bir börek saracağız. Bunları dezenfekte etmem lazım daha. Ondan sonra böyle ufak pasta aldım. İki kişi olduğumuz için büyük pastaya gerek yok diye düşündüm. Sachertorte böyle bu şekilde. Bu da doğum günü hediyesi. Şöyle gömlek tarzında ya da ceket tarzında da giyinebilir. Fermuarlı olduğu için. İnşallah beğenir, bakalım. Beğenmezse de artık iade ederiz. Onun yerine başka bir şey alırız. Bunu H and M'den almıştım. Fiyatı ise otuz euro. Böyle.
Hadi.
Bugün kimin doğum günü? Cevdet'in doğum günü.
Oo.
İyi ki doğdun Cevdet.
Was ist das?
Seni çok seviyoruz Cevdet. İyi ki doğdun Cevdet.
Oo.
İyi ki Üfle hadi.
Üfleyeyim mi? Üstümü değiştirsem bari.
Egal. Nasıl? Beğendin mi gömleği?
Müthiş, çok beğendim.
Gerçekten mi?
İnanılmaz. Evet.
Yes! Tutturdum.
Hem gömlek gibi hem ceket gibi hem de cepleri var.
<laughs> Evet.
İnanılmaz bir şey.
<laughs> Yakıştı daha gerçekten.
Harika.
Güzel oldu.
Evet.
Güzel günlerde giyin.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Başka rengi var mı? Beyazı da varsa beyazını da alabiliriz.
Yoktu. <laughs> Evet, ben şimdi böreğin yapımına başlıyorum. İlk olarak soğanı tereyağda bir güzel kavuracağım. Ardından da kıymamı ilave edeceğim ve baharatlayacağım. O şekilde sonra onu soğumaya bırakacağım. Ardından da zaten devam ederiz.
Evet, şimdi size sos için malzemeleri söyleyeyim. Bir yemek kaşığı sirkem var. Ondan sonra bir e, su bardağı normalde ama benim bardaklarım büyük, yani beş yüz mil olduğu için ben iki yüz elli mil kullanıyorum. Yani benim bardaklarım yarısı oluyor. Bir e, işte bir su bardağı deyin artık siz. E, su ve iki yüz elli mil de sıvı yağ var. Sonra elli gram eritilmiş tereyağı var. İki tane yumurta vardı. Ayırdım onları. Akıs, üstüne, sarısını üstüne kullanacağım. Bu da içine girecek. O zaman yufkaya başlayalım.
Evet, ben şimdi hepsini bitirdim. Ve benim aldığım yufkadan bu kadar böreklik çıktı. Bize yeter zaten.
Şimdi bunun üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Ardından da iftara bir yarım saat kala fırına süreceğim. Burada da bu kadar e, daha kıymam kaldı. Keşke ikinci paketi ya poşeti yani iki yüz elli gramlığı da yapmasaydım. Tam yeterdi ama ben bunu yarın için değerlendiririm. Makarnaya böyle e, bolognese sos olarak gayet de güzel olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.